Kıymetli basın mensupları, değerli Eskişehir kamuoyu. Hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Malumunuz 11 Kasım 2025 Salı günü Gürcistan-Azerbaycan sınırında düşen C-130 tipi askeri kargo uçağında şehit olan 20 vatan evladımıza rahmet, başta aileleri ve yüce Türk milletine başsağlığı dileyerek basın açıklamama başlamak istiyorum. Evet, şehitlerimiz arasında hemşerimiz Hava Uçak Bakım Üsteğmen Emre Mercan da bulunuyor. 27 yaşında genç bir kardeşimiz. Tabii burada üzücü olaylar, üzücü sahneler yaşamaktan Türk milleti olarak yıldık, usandık, bıktık. Bunlar serzeniş değil, bunlar sitem değil, bunlar devletimizin milletine verdiği değeri hissettirmesi adına bir talep. Şimdi mevcut yönetim yıllara sari şu beyanlarda bulunuyor. İtibardan tasarruf olmaz. Evet, itibardan tasarruf olmaz. Bu konuda hiçbir itirazımız yok. Lakin itibarın ne olduğu konusunda belli başlı itirazlarımız var. Bir ülkede itibar, ülkesinde yaşayan milletinin yaşam kalitesi ve nasıl öldüğüyle, nasıl yaşadığı ve nasıl öldüğüyle ölçülür bizce. Görüyoruz ki ülkemizde maalesef yaşamda acı ölümler de bizim itibarımızın ne düzeyde olduğunu net olarak gözler önüne seriyor. Şimdi C-130 tipi kargo, askeri kargo uçağının geçmiş dönem yaşanılan kazalar üzerinden riskli grupta yer alması ve beraberinde bakımları konusunda yaptığımız araştırmalarda 6 yılda bir ciddi bakımların yapıldığı ancak zaman noktasında, üretim noktasında ciddi anlamda ki düşen uçak 57 yaşında bir uçak, kargo uçağı. Burada 20 vatan evladımızı 2025 yılında maalesef toprağa veriyoruz. Üzücü olaylar yaşıyoruz. Bu konuda devletimizi hızlı hızlı, çok hızlı önlemler almaya davet ediyoruz. Bugün aldığımız haberlere göre C-130 tarzı uçakların kullanımı şu an için durdurulmuş durumda. Bununla beraber Hava Kuvvetleri envanterinde kaç adet C-130 gibi riskli grupta kargo uçağı olduğunu kamuoyu vasıtasıyla gerekli ilgili kurumlara sormak istiyoruz. Ve kıymetli devletimizin milli yas ilan etmek için neyi beklediğini soruyoruz. 20 tane vatan evladımız toprağa düşerken milli yas ilan etmeyeceksek, bir tane Arap şeyhinin, şahının, Arap başkanının ölmesi noktasında milli yas ilan etmemizin nasıl bir manası var? Gerçekten bunu kamuoyu vicdanı olarak sizler aracılığınızla devletimize sormak istiyoruz.
Eylül ayında yaptığımız bir basın açıklamasında bir cümle sarf etmiştik. Askere yapılan düşmanlık, düşmana yapılan askerliktir. Dün itibariyle bu basın açıklamamızda konu aldığımız Orkun Özeller albayımız, emekli albay Orkun Özeller tahliye edildi. Cezalandırıldı ama tabii ki HAGB hükmün açıklanmasının geriye bırakılması vasıtasıyla tahliye edildi. 56 gün haksız ve hukuksuz bir vaziyette Silivri zindanlarında tutsak edildi. O gün de paylaşmıştım, bugün de paylaşmak istiyorum. Kamuoyuyla, sizlerle Sayın Orkun Özeller cezaevine gireceği süre zarfında bir not paylaşmıştı. Bu notta ne yazıyor? Tutuklansam bile biz kazandık, Türk milleti kazandı. Evet, 56 günün sonunda kıymetli albayımız, emekli albay Orkun Özeller tahliye edildi. Türk milleti de mevcut mücadelesine devam edecek. Bunu da net olarak buradan sizlerin aracılığınızla kamuoyuyla paylaşmak istedim. Son olarak da kendi bünyemizde gerçekleştireceğimiz 15 Kasım saat 13'te Genel Başkanımız Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın da katılacağı Yunus Emre Kültür Merkezi'nde, Kültür ve Sanat Merkezi'nde saat 13'te yapılacak kongremizden, ilk kongremizden bahsetmek istiyorum. İkinci olan ilk başkanlığı kongremiz mevcut. Mevcut yönetimde ben de başta olmak üzere tek adayla, şu an görünen tek adayla kongremize gidiyoruz ve Genel Başkanımız bu minvalde şehrimize çeşitli temaslarda bulunmak ve kongremize katılmak üzere şehrimizde olacak. Tüm Eskişehir halkını o toyumuza, kongremize davet ediyorum. Bu kongremiz gerçekten bizim için bir toy statüsünde olacak. Lakin 20 vatan evladımızın toprağa düştüğü şu zaman diliminde biz bunu bir eğlence, bir toy değil, gerekli şekilde resmi statüyü kavuşturmak adına yapacağız. Bunu da buradan kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, Sayın Genel Başkan basın mensuplarıyla da sabah bir araya gelecek galiba. Bilgi alabilir miyiz?
Evet, programımız yoğun. Cuma ve cumartesi. Cuma günü Genel Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ayşe Ünlüce'yi ziyaretle başlayacak. Çeşitli temaslarda bulunacak. Cuma akşamı tertiplediğimiz bir organizasyonla Cuma gününü bitireceğiz. Cumartesi sabah saat 10.30'da da basın mensuplarımızla birlikte bir kahvaltı tertibimiz var. Tüm arkadaşlarımızı bu kahvaltıda Genel Başkanımızla beraber olmaya davet ediyorum. Ona soracağınız ne varsa gönül rahatlığıyla sorabileceğinizi biliyorsunuz. O da gerekli cevapları sizlere iletecektir arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz.
Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ, Cuma günü ES TV'de yayınlanacak Ekstra Gündem programına konuk oluyor.